Dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün sizlerle One Million serisinin en sağlam flankerlarından biri olan One Million Elixir'i inceleyeceğiz. One Million seri olarak zaten çok popüler ve 2008 yılında çıkmış olan EDT versiyonunu muhtemelen koklamayanınız yoktur. Ancak o parfümden dolayı seriye ön yargınız varsa One Million Elixir bu konuda fikrinizi değiştirebilir. 50 ml'lik şişesini bitirip 100 mililitre'liğini aldığım, ne kadar severek kullandığımı buradan da anlayabileceğiniz bir parfüm. Şimdi isterseniz incelememize başlayalım. Öncelikle şişesi One Million serisinden alışık olduğumuz külçe altın tasarımıyla aynı. Sadece ön tarafında bir rakamı için özel bir tasarım yapmışlar. Parfümün atomizer'ı da maalesef serinin geri kalanı gibi maalesef çok da iyi değil. Kokuya geçersek açılışı yoğun bir şekilde meyvemsi ve tatlı. Notalara baktığınızda açılışta elma olduğunu görüyorsunuz ama ben öyle klasik bir elma kokusu almıyorum. Tatlı meyvemsi bir koku ama notalara bakmasaydım elma olduğunu ayırt edemezdim. Açılışta çok hafif yeşil bir hissiyat da var ama genel olarak tatlılık domine ediyor. Tam bir genel beğeni açılışı diyebiliriz. Çok çekici ve hoş bir koku ve ilk izlenimi gayet iyi. Parfüm kurumaya başladıkça bahsettiğim tatlılığın dozu yavaş yavaş azalıyor. Bu aşamada vanilya ve tonka fasulyesi parfümün ana teması haline geliyor. Aynı zamanda çok hafif bir kuru odunsuluk da hissedebiliyorsunuz. Ancak odunsu bir parfüm kesinlikle değil. Daha çok arka planda biraz çeşitlilik katmış. Parfümün orta notalarında gül de belirtilmiş ama elmada olduğu gibi burada da klasik bir gül kokusu almıyorsunuz. Belki kokusu için yetiştirilen bazı bahçe güllerini andırıyor denebilir. Ama genel olarak vanilya ve tonka fasulyesinin tam anlamıyla domine ettiği, odunsuluk ve çiçeksiliğin ise daha çok arka planda kaldığı kremamsı ve tatlı bir kokuya dönüşüyor. Özellikle kuruyuşunun Stronger With You Absolutely'ye de benzetildiğini gördüm. Ben çok benzetmesem de buradaki tatlılık Stronger With You serisiyle veya The Most Wanted gibi parfümlerle aynı hissiyatı veriyor. Dolayısıyla eğer bu tarz parfümleri beğeniyorsanız One Million Elixir'i de muhtemelen beğeneceksiniz. One Million Elixir, Paco Rabanne'ın çoğu parfümü gibi daha çok genç bir kitleye hitap ediyor. Kesinlikle olgun veya maskülen bir parfüm değil. Erkekler için çıkmış olsa da kadınların da kullanabileceği bir yapıda. Bir aralık vermek gerekirse 20 ila 35 yaş arası için uygun, daha sonrası için biraz fazla basit ve tatlı kaçabilir. Tabii ki herkesin kendi tercihine ve zevkine göre, bana kalırsa her yaşta her parfüm kullanılabilir ama genel olarak uygun olduğu yaş grupları bu şekilde. Performansı da çok sağlam bir parfüm. En az 8-9 saatlik bir kalıcılığa sahip ve ilk birkaç saat gerçekten güçlü bir şekilde yayılıyor. Bendeki şişeyi geçen sene almıştım. Eğer reformülasyon gibi bir durum olmadıysa çok iyi bir performans bekleyebilirsiniz. Yapısı itibariyle sonbahar ve kış ayları için birebir. Soğuk havalara hem uygun bir koku profiline hem de sağlam bir performansa sahip. Ben açıkçası yaz akşamları da bazen bu parfümü kullanıyorum. 2-3 sprey yeterli oluyor. Yani bence yoğun ve tatlı bir parfüm olmasına rağmen yazın en sıcak zamanları hariç 4 mevsim kullanılabilir. İltifat açısından da çok kuvvetli bir parfüm. Üstümdeyken en çok iltifat aldığım 3-4 parfümden birisi. Bu açıdan aynı zamanda dışarı çıkarken veya bir buluşmaya giderken kullanmak için de gayet uygun. Resmi ortamlarda örneğin takım elbise giyip gittiğiniz bir toplantıda biraz garip kaçabilir. Ama onun dışında özet olarak kullanılabilirliği gayet yüksek. Vanilya odaklı tatlı parfümleri seviyorsanız kesinlikle deneyin, pişman olmayacaksınız. Evet dostlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.